Sevgili gençler merhaba. 3'te 3 yapmaya hazırsınız. Başlıyoruz. Yukarıdaki haritalarda Türkiye'de yoğun olarak yetiştirildiği alanların gösterildiği tarım ürünleri aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Arkadaşlar birinci haritamız ve ikinci haritamız. Bir de Kıyı Ege'yi, Orta Karadeniz'i, Doğu Anadolu ve Güneydoğu'yu görüyoruz. Arkadaşlar bu kadar bölgede yetişen tarım ürünü tabii ki ne olacak? Bakın buğday olsa İç Anadolu'yu göstermesi lazım. Şeker pancarı İç Anadolu'yu göstermesi lazım. Pamukta Adana'yı, Çukurova'yı göstermeden, Iğdır'ı göstermeden olmaz. Mısır Karadeniz'in Doğu Karadeniz'de bol yetişir. Yine Adana'da bol yetişir. Bakın mısır deliyoruz. Kaldı bir tek neyimiz? Gençler tütünümüz. O yüzden cevap C şıkkı oluyor. Peki ikinci harita pamuk mu? Tabii ki pamuk arkadaşlar. Bakın Adana'da, yine Güneydoğu'da, işte Şanlıurfa'da, Iğdır'da, yine Kıyı Ege'de görüyoruz arkadaşlar. Cevabımız C diyoruz. İkinci soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde toprakların oluşum katmanları gösterilmiştir. Arkadaşlar katman ya da horizon toprağın yukarıdan aşağı doğru biliyorsunuz yapısını diyoruz. A, B, C ve D diye topraklar 4 katmandan oluşur bildiğiniz gibi. Zonal topraklarda katmanlar oluyor gençler. Diğer topraklarda yani azonallarda taşınmışlarda toprak katmanları oluşmuyordu. Taşınmış toprak arayacağız. Yani düzenli katmanlar görülmez dediği için. Alüvyal, lös gibi, moren gibi taşınan topraklarda gençler katman yani horizonlar oluşmuyor. Diğerleri gençler yerli topraktır. Kahverengi orman, laterit, çernezyum, podzol, bilginiz olsun. Ve geldik arkadaşlar üçüncü sorumuza ve son sorumuza. Yukarıdaki toprak haritasında taralı alandaki alüvyal topraklarda horizonların oluşmamasının nedeni hangisidir demiş. Arkadaşlar biraz önce söylemiştim. Taşınan topraklarda horizonlar yani katmanlar oluşmaz. Bakın şu alan yani nokta noktayı koyduğumuz alan akarsuyun biriktirmesiyle oluşmuş delta ovasıdır. Delta ovalarında akarsu binlerce yıl boyunca arkadaşlar aşındırıp taşıyarak deniz kıyısına doğru sürekli bir biriktirme yapar. Dolayısıyla akarsuyun getirdiği malzemeler sürekli yenilendiği için bu alanda yeni bir yani toprak katmanları oluşmaz arkadaşlar. Toprak katmanları binlerce yıl içerisinde ana kaya üzerinde zamanla oluşan bir süreçtir. O yüzden cevabımız Edirne'dir. Diğer şıkların konumuzla ilgisi olmadığı için, yanlış şıklar olduğu için geçiyorum arkadaşlar. Evet, 3'te 3 yaptıysanız yoruma bekliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.